Selam, bugünkü konumuz uluslararası hukukta sıkça karıştırılan iki temel kavram. Hukukun genel ilkeleri ve yardımcı kaynaklar. Biliyorum özellikle vize haftası yaklaşırken bu ikisi arasındaki fark e, tam bir baş ağrısı olabiliyor. Biri kural koyuyor, diğeri yol mu gösteriyor, hangisi asli, hangisi tali? Hani notların arasında kaybolmuş gibisin. Amacımız tam da bu. Bu konuyu bir daha unutmayacağın şekilde basit ve akılda kalıcı örneklerle birlikte masaya yatırmak.
Kesinlikle. Çünkü bu ayrımı anladığın an uluslararası hukukun sadece böyle bir kurallar yığını olmadığını, kendine has bir mantığı, bir işleyişi olduğunu göreceksin. Bu iki kavram o mantığın temel anahtarları gibi. Biri hukukun iskeletini oluşturuyor, diğeri ise o iskeleti incelemek için kullandığımız bir röntgen cihazı gibi. İşlevleri tamamen farklı.
İskelet ve röntgen cihazı. Bak bu iyi bir başlangıç oldu. O zaman iskeletten yani temelden başlayalım. Hukukun genel ilkeleri. Tanımı biliyoruz, ders kitaplarında hep yazar, uygar uluslarca kabul edilen hukukun genel ilkeleri. Kulağa çok havalı geliyor ama bir o kadar da soyut. Yani bu ilkeler tam olarak ne ve daha da önemlisi bir yargıç bunları nerede buluyor? Bir kanunda mı yazıyor, bir anlaşmada mı?
Aslında hiçbirinde, yani doğrudan yazılı bir metinden çıkmıyor. Şöyle düşünelim, dünyadaki yüzlerce farklı hukuk sistemini, medeni kanunları, borçlar kanunlarını alıp dev bir potada erittiğimizi hayal et. Geriye ne kalır? Herkesin üzerinde anlaştığı, hukukun özünü oluşturan temel prensipler. İşte bunlar o genel ilkeler. Mesela iyi niyet ilkesi. İster Japonya'da ol, ister Arjantin'de bir sözleşme yapıyorsan karşı taraftan dürüst davranmasını beklersin. Bu evrensel bir şey.
Anladım. Ya da şey, e, verilen zararın tazmin edilmesi zorunluluğu. Birinin arabasına çarparsan o zararı gidermen gerekir. Bu da herhalde dünyanın her yerinde temel bir adalet beklentisi.
Aynen öyle. Ahde vefa, yani söze bağlılık, hakkın kötüye kullanılmaması, sebepsiz zenginleşme yasağı, bunların hepsi farklı kelimelerle ifade edilse de tüm hukuk sistemlerinin D N A'sında bulunan ortak kodlar. Uluslararası hukuk da devletler arasında bir sorun çıktığında ve mevcut kurallar yetersiz kaldığında işte bu ortak D N A'ya başvuruyor.
Peki, bunu biraz somutlaştıralım mı? Diyelim ki iki komşu ülke var. Akvatorya ve Dağlıkistan. Aralarından geçen bir nehir, büyük bir sel yüzünden aniden yatağını değiştirip tamamen Dağlıkistan topraklarından akmaya başlıyor. Akvatorya'nın onlardır sulama için kullandığı su kaynağı bir anda kesiliyor.
Ama bu özel durumu düzenleyen hiçbir anlaşmaları yok. Konu Uluslararası Adalet Divanı'na gidince yargıç ne yapacak? Üzgünüm, anlaşma yok, yapacak bir şey de yok mu diyecek?
İşte tam da bu, hukukun genel ilkelerinin sahneye çıktığı an. Yargıç bunu diyemez çünkü non liquet yasağı var. Yani hukuk belirsiz diye karar veremem diyemez. Bir çözüm bulmak zorunda. Bu durumda ne yapar? Uluslararası anlaşmalara bakar, yok, teamül hukukuna bakar, belki bu kadar spesifik bir konuda yerleşmiş bir kural bulamaz. İşte o zaman ulusal hukuk sistemlerine döner ve sorar. Bir kişinin mülkü doğal bir olay sonucu başkasının arazisine kaydığında özel hukukta ne gibi çözümler üretiliyor? Hakkaniyet neyi gerektirir? İşte bu ortak prensiplerden yola çıkarak devletler arasında adil bir çözüm bulmaya çalışır. Belki suyun paylaşımı, belki zararın tazmini.
Anladım. Yani bunlar bir nevi hukukun joker kartları gibi. Elinde başka kart kalmadığında adaleti sağlamak için masaya sürüyorsun.
Çok güzel bir benzetme ama çok kritik bir detay var. Hani kaynak metinlerdeki o dikkat notu boşuna değil. Yargıç bu joker kartı kendisi yaratmıyor. Yani desteye yeni bir kart eklemiyor. Sadece destede zaten var olan ama o ana kadar fark edilmemiş bir joker kartını tespit edip oyuna sokuyor. Bu çok önemli bir ayrım. Yargıç, bence hakkaniyet bunu gerektirir diyerek kendi felsefesine göre bir ilke icat edemez. Görevi, dünyadaki mevcut hukuk sistemlerinde zaten var olan yerleşik bir ilkeyi bulup çıkarmak.
Dur, burası ilginç. Peki bu tespit etme işi her zaman o kadar kolay mı? Mesela Anglo-Sakson hukuk geleneğinden gelen bir yargıç ile bizim gibi Kara Avrupası hukuk sisteminden gelen bir yargıcın tespit edeceği ilkeler farklılık göstermez mi? Bu durum işin içine bir miktar öznellik, hatta siyaset katmıyor mu?
İşte konumun en can alıcı noktasına geldin. Bu bir ip cambazının yürüyüşü gibi. Teoride yargıcın görevi objektif bir tespit. Ama pratikte bir yargıcın yetiştiği hukuk kültürü onun hangi ilkeyi daha genel veya temel olarak gördüğünü etkileyebilir, evet. Common law geleneğindeki bir yargıç, belirli davalardan doğan prensiplere daha aşinayken, bizim gibi civil law geleneğindeki bir yargıç daha soyut, kodifiye ilkelere yönelebilir. Zaten uluslararası mahkemelerin yapısının, yani hangi ülkeden kaç yargıç olduğunun bu kadar hassas bir siyasi dengeye dayanmasının sebebi de biraz bu.
Vay be, bu konuya ders kitabının ötesinde bir boyut katıyor. Yani H G D dediğimiz şey hukukun boşluklarını dolduran temel, yazısız kurallar. Ama bu kuralları tespit etme süreci bile kendi içinde hassas dengeler barındırıyor.
Peki, boşlukları doldurmayı anladık. Ama ya tam tersi bir durum varsa? Yani ortada bir kural var, mesela bir anlaşma maddesi ama inanılmaz muğlak yazılmış. Kuralı yaratmamız gerekmiyor, sadece ne anlama geldiğini çözmemiz gerekiyor. İşte o zaman hangi alet çantasını açıyoruz?
Yani yardımcı kaynaklara geldik. Adı üstünde yardımcı. Amaçları yeni bir kural koymak değil, var olan bir asli kaynağın, yani bir anlaşmanın veya teamül kuralının varlığını kanıtlamak veya içeriğini aydınlatmak. En baştan altın kuralı koyalım. Bir yargıç kararını sadece bir yardımcı kaynağa dayandıramaz. Yani Profesör X'in kitabında böyle yazdığı için Dağlıkistan haksızdır diye bir karar göremezsin. Mutlaka bir asli kaynağa atıf yapmak zorunda.
Tamam, bu ayrım net. O zaman bu yardımcı kaynaklardan ilkini, belki de en çok kafa karıştıranını ele alalım. Mahkeme kararları, yani içtihatlar. Şimdi ben bir hukuk öğrencisi olarak şunu düşünüyorum. Bizim hukuk sistemimizde Yargıtay'ın verdiği bir karar, benzer durumdaki tüm davalar için bir emsal teşkil ediyor. Neredeyse kanun gibi. Uluslararası Adalet Divanı'nın kararları neden böyle değil? Yani divanın verdiği bir karar neden gelecekteki tüm devletler için bağlayıcı bir kural haline gelmiyor?
Bu soru uluslararası hukukun ruhunu anlamak için kilit bir soru. Cevabı da tek bir kelimede yatıyor: egemenlik. Senin bahsettiğin ulusal hukuk sisteminde Yargıtay hiyerarşik olarak alt mahkemelerin üzerindedir. Onun kararı herkesi bağlar çünkü ortada tek bir egemen güç var, devlet. Oysa uluslararası arenada yüz doksan üç tane egemen devlet var. Hiçbiri diğerinin üzerinde değil. Dolayısıyla Akvatorya ile Dağlıkistan arasındaki bir davanın sonucu, o davada hiç yer almamış olan üçüncü bir devleti, mesela Okyanusya'yı, otomatik olarak bağlayamaz. Okyanusya, ben o davanın tarafı değildim, beni ilgilendirmez deme hakkına sahip. Zaten divan statüsünün elli dokuzuncu maddesi bunu çok net söyler.
Ne diyor o madde tam olarak?
Diyor ki, divanın kararları sadece davanın tarafları için ve sadece o dava bakımından bağlayıcıdır. Bitti.
Yani erga omnes, yani herkese karşı bir etkisi yok. Sadece tarafları bağlıyor. Ama bu durumda divan kararlarının ne anlamı kalıyor ki? Her dava sıfırdan başlıyorsa bir içtihat birikimi nasıl oluşacak?
İşte orada bağlayıcı olmak ile yol gösterici olmak arasındaki ince fark devreye giriyor. Divanın bir kararı C devleti için hukuken bağlayıcı olmayabilir, evet, ama o kuralın nasıl yorumlanması gerektiğine dair inanılmaz derecede ikna edici ve otoriter bir kanıttır.
Gelecekteki bir davada bir avukatın kullanacağı en güçlü argümanlardan biri, sayın yargıçlar, bakın divan on yıl önceki benzer bir davada bu kuralı tam da bizim savunduğumuz gibi yorumlamıştı demek olacaktır. Yargıçların bu argümanı görmezden gelmesi çok zor. Yani kararlar hukuken kural yaratmasa da hukukun gelişimine yön veren en güçlü fenerlerdir.
Anladım. Kuralın kendisi değil ama kurala giden en aydınlık yolu gösteren bir harita gibi. Peki ya diğer yardımcı kaynak? Doktrin, yani öğreti. Alanında duayen olmuş, tüm dünyanın saygı duyduğu profesörlerin yazdığı kitaplar, makaleler, onların ağırlığını edip sonuçta bu insanlar ömürlerini bu konulara adamış.
Doktrinin rolü de paha biçilmez. Özellikle hukukun henüz tam oturmadığı gri alanlarda. Bir teamül kuralının oluşup oluşmadığını, devlet uygulamalarının ne anlama geldiğini analiz ederken farklı uzmanların görüşleri yargıçlara müthiş bir perspektif sunar. Kararlarında bu görüşlere sık sık atıf yapıldığını görürsün.
Ama yine bir aması var, değil mi?
Tabii ki. Kocaman bir aması var. Her hukuk öğrencisinin yaşadığı o durumu düşün. Bir vizeye hazırlanıyorsun, aynı kanun maddesi hakkında beş farklı profesörün kitabını okuyorsun ve beşi de birbirinden parlak ama tamamen zıt şeyler söylüyor. İşte bu basit deneyim bile doktrinin neden tek başına bağlayıcı bir hukuk kaynağı olamayacağını gösteriyor. Uluslararası hukuku kim yaratır? Egemen devletler. Peki bu uzmanlar kim? Ne kadar saygın olurlarsa olsunlar birer birey ve tek bir bireyin görüşü tüm devletleri bağlayacak bir kural haline gelemez.
Sanırım şimdi taşlar yerine oturdu. Dur bakalım, doğru anladığımdan emin olmak için kendi kelimelerimle bir toparlamaya çalışayım. Bir tarafta ortada yazılı bir kural olmadığında devreye giren hukukun evrensel vicdanı diyebileceğimiz hukukun genel ilkeleri var. Bunlar asli kaynak ve bir boşluğu doldurma gücüne sahipler. Diğer tarafta ise zaten var olan kuralların karanlık noktalarını aydınlatan birer el feneri olan yardımcı kaynaklar var. Yani mahkeme kararları ve doktrin. Bunların kural koyma gücü yok, sadece var olan kuralı anlamamıza yardım ediyorlar. Kilit kelime sanırım güç. Birincisi yükümlülük yaratma gücüne sahip, ikincisi ise sadece ikna etme gücüne. Bu özet doğru mu?
Doğruya yakın değil, tam olarak bu. Bu işlevsel ayrımı, yani kural koyan ile kuralı aydınlatan arasındaki farkı anladığın zaman kaynaklar hiyerarşisi zihninde tamamen netleşir. Birincisi binanın temelini atar, ikincisi ise o temelin ne kadar sağlam olduğunu gösteren teknik raporlardır.
Harika. O zaman bu derinlemesine incelemeyi bitirirken zihnini biraz daha kurcalayacak o son soruyu sorma sırası sende.
Elbette. Madem bu ayrımı bu kadar net çizdik, şimdi o çizgiyi biraz bulandıralım. Şöyle bir düşünce deneyiyle bitirelim.
Yıllar boyunca Uluslararası Adalet Divanı'nın istisnasız her kararında atıf yaptığı bir içtihat veya dünyadaki neredeyse tüm saygın uzmanların üzerinde hemfikir olduğu bir doktrin görüşü düşün. Bunlar zamanla o kadar yerleşik hale gelebilir ki devletler artık bunu bir hukuk kuralıymış gibi uygulamaya başlayabilir. Sence böyle bir durumda bir yardımcı kaynak zamanla bir asli kaynak olan teamül hukukunun doğuşuna ilham olabilir mi? Başka bir deyişle, röntgen filmi o kadar net bir görüntü verir ki zamanla o görüntü iskeletin kendisi haline gelebilir mi? Bu soru, uluslararası hukukun aslında ne kadar canlı ve dinamik bir alan olduğunu düşünmek için harika bir başlangıç.